Yağmurlu bir havada sokak canlarını besliyoruz yine. Görüyorsunuz nasıl acıkmışlar, saldırıyorlar yiyeceklere. ARZUOĞLU Ambalaj ve Temizlik Ürünleri gönderdi. Yaş mamaları. Yusuf Nur Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Diğer yavru biraz büyümüş. Onu ayrıca kuru mamayla besleyeceğiz. ARZUOĞLU Ambalaj ve Temizlik Ürünleri Şanlıurfa Caddesi numara yirmi Sultanbeyli adresinde bulunuyor. Ambalaj ve temizlik ürünleriyle ilgili olarak ihtiyaçlarınızı oradan giderebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarında detaylı bilgileri göreceksiniz. Sokak canları yiyecek bulmaları zor. Hava yağmurlu. Su isteyemezler, yemek isteyemezler. Bizler gibi canlı Allah yarattı bunları da. Bunların da yaşam için gıdaya ihtiyaçları var. İnsanlar olarak bizler elimizden geldiği kadar beslemeye devam ediyoruz. Besleme noktasında duyarlı olmaya devam ediyoruz. Esnaflarımız da sağ olsunlar, duyarlı oldukları için bizlere yaş ve kuru mama konusunda destek veriyorlar. Allah hepsini yapmış oldukları tüm dualarını kabul etsin diyorum. Hem bize destek veren esnafların hem bireysel insanların. İnşallah aksatmadan düzenli olarak her gün sokak canlarını beslemeye İstanbul'a devam edeceğiz. Diğer yavru canla yedi doydu, kenarda bekliyor. Daha fazla bekletmeden büyükleri de besleyelim. Çünkü onlar da açlar belli. Yanımızdalar onlar da.